Fadime'nin mutfağından herkese merhabalar. Deniz kabuğunu anımsatan şekliyle harika poğaça tarifimle sizlerleyim. Tüm püf noktaları ile bakalım bu güzel poğaçalar nasıl yapılmış, detaylı tarif için videoma geçelim. Yoğurma kabıma bir yemek kaşığı dolusu instant maya, iki tatlı kaşığı toz şeker ve iki su bardağı ılık süt ilave edip karıştırıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüleri iki yüz mililitre. Yarım su bardağı sıvı yağ da ilave ettikten sonra tarifim için toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unun önce bir miktarını üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave edip çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Ardından kalan unu ilave ederek hamurumu toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurun üzerine iki yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edip yaklaşık yedi sekiz dakika kadar hamurumu güzelce yoğuruyorum. Ardından hamur yoğurma kabımın iç kısmına bir miktar sıvı yağ ilave edip hamurumun üzerini düzleştirip streç filmle kapatıp hamurumu mayalanmaya bırakıyorum. Poğaçalarıma iç malzeme olarak patates kullandım. Dilerseniz peynirle de hazırlayabilirsiniz. iki adet büyük boy patates haşlandıktan sonra üzerine baharatları ve bir yemek kaşığı tereyağını ilave ederek karıştırıyorum. Tereyağı patatesinize lezzet katacak. Muhakkak tereyağı ile patatesinizin henüz sıcaklığı üzerindeyken karıştırıp ezerseniz harika bir iç malzemesi oluşturmuş olursunuz. Arkadaşlar, kullanmış olduğum baharat ölçülerini de her zaman olduğu gibi her tarifimde açıklama bölümünde muhakkak malzeme listesine ekliyorum. Oradan ölçülere ulaşabilirsiniz. Hamuru eş parçaya ayırma konusunda bu yöntem oldukça işe yarar. Bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Dilerseniz hamurunuza bu şekli uygulayıp ardından hamur kesme aparatından yardım alarak hamurunuzu eş parçalara ayırabilirsiniz.
Kullanmış olduğum malzeme ile bir tepsi dolusu poğaça elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Toplamda on iki adet beze oluşturdum ve her bir bezeyi elimle bir miktar açtıktan sonra içerisine bir yemek kaşığı iç malzememden ekliyorum ve kapatıyorum. Şimdi bakalım şekli nasıl oluşturacağız. Bu güzel tarifleri dilediğiniz iç malzemesiyle hazırlayabilirsiniz. Eğer ki peynirle hazırlayacaksanız herhangi bir kesme aşamasından dolayı herhangi bir şekilde peynirinizin akıp poğaçalardan dışarı taşmasını istemiyorsanız çökelek tarzı peynirler uygularsanız iç malzeme olarak daha güzel olur. Bunu da hatırlatmış olayım arkadaşlar. Şeklinin oluşturulması oldukça keyifli ve bir o kadar da kolay. İnanın insan bu şekilleri oluşturduğunda mutlu oluyor. Bunlar tamamıyla sizin şekilleriniz. Eminim sizler daha güzellerini yapacaksınız. Evet arkadaşlar, sizler şeklin nasıl oluşturulduğunu seyrederken benim de sizlerden küçük bir ricam olacak. Henüz ilk kez bu videoda benimle karşılaştıysanız kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz her yeni videomdan haberdar olursunuz. Eğer ki bu tarifi faydalı bulduysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayınız lütfen. İnanın bu sizin için hiç de zor değil ama sonuç beni mutlu eder ve tarifimi denediğinizde sonucu olumlu ya da olumsuz yorumlar kısmından benimle paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Şimdiden kanalımın büyümesinde emeği geçen, destek olan herkese ama herkese çok çok teşekkür ediyorum. Fırınımı iki yüz derecede çalıştırdım. Fırınım ısınırken ben de poğaçalarımı hazırlamış oldum arkadaşlar. Poğaçalarımız için tepsi mayasına gerek yok. Zaten bizler poğaçamızı hazırladığımızda onlar da kabarmış oluyor. Şekilleri güzel bir hal almış oluyor. Poğaçalarımızın üzeri için de bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ederek karıştırıp üzerlerine sürdüm.
Patatesli poğaçalara susam ya da mavi haşhaş daha çok yakışıyor süsleme olarak. Son anda fark ettim. Elimde bazı malzemeler kalmamış. Ben de süsleme olarak çörek otu kullandım. Sizler muhakkak patatesli poğaçalarınızın üzerine mavi haşhaş ya da susam ekleyin. Bunu unutmayın arkadaşlar. Çörek otu peynirli poğaçalara daha çok yakışıyor. Poğaçalar fırından çıkarken üzerleri biraz kıtır kıtır oluyor. Poğaçaların daha yumuşak olmasını istiyorsanız o esnada temiz bir mutfak örtüsünü üzerine örtüp beş dakika kadar dinlendirirseniz daha yumuşacık poğaçalar elde etmiş olursunuz. Hem şekli güzel hem de lezzeti. Umarım sizler de hiç tereddüt etmeden tarifimi denersiniz. E bugünlük de Fadimeden bu kadar. Başka bir günde yeni bir lezzetle tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.